Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün Tehlike 5 zorluk seviyesindeki serüvenimize Huysuz karakteriyle devam ediyoruz. Farklı bir karakter, hızlıca özelliklerini okuyup kendimizce bir strateji belirleyelim. Bosslara ve elitlere karşı %125 hasar, %200 daha fazla malzeme düşüyor, %70 daha az düşman var. Düşmanların sağlığı %175 daha fazla ve %35 daha fazla hasar veriyorlar. Ben burada lazer silahıyla başlayacağım. Zaten çok düşman olmadığı için yavaş yavaş saldırı hızını arttırırız. Hasarı en yüksek olan ve en çabuk artacak silah bu. Menzilli hasarından %400 etkileniyor bildiğiniz gibi. Toplamayı aktif edelim. Bu ikisini kilitledim. Bir lazer silahı daha. Güzel. Silahları hemen bulduk. Bundan sonrası saldırı hızına bakacak artık. Çok güzel, ağacı da kestik. Çevirelim. Menzil yanlışlıkla bir şey verdik. Muhtemelen kaçınmaya verdik. Çünkü kaçınmamız hiç yoktu. Hasarı kilitledim. Lazer silahını da kilitledim. Devam. Evet, bir yandan da düşen malzemeleri toplamaya çalışıyorum. Çevirelim. Bir tane koşu hızı. Bunu yine kilitledim. Devam. Evet, güzel hasar çıkarıyoruz ama Saldırı hızı sonunda geldi. Bir tane daha hız vereceğim. Delici hasarı şimdi mi arttırsak? Arttıralım şimdi. Tecrübe puanını kitledim. Menzille kitleyelim. Evet, %12 yeterli bence. Hız olarak, o yüzden bir an alsam mı diye düşündüm hız bonusunu ama çok da arttırmayalım. Ağaçları hiç kaçırmamak lazım çünkü çok fazla malzeme düşüyor. Bundan sandıkla düştü, işimize geldi. Element hasarı lazım değil. Saldırı hızı alalım. Daha fazla ağaç çıksın, çok güzel. Kuponlar iyi geliyor. Evet, güçlendirilmiş çeliği alacağım menzilli hasarını arttırdığı için. Evet, kesinlikle fazla hasar yiyoruz. Ama saldırı hızı her şeyden önemli. Denk gelirse diğer eşyaları da ucuza kapatırız. Zırhtır, sağlık yenileme, can çalmadır. Ama en önemlisi saldırı hızı, çünkü bir an önce düşmanları kesmemiz lazım. Çok fazla hasar kaldıramayız eşya alsak bile. Çevirelim. Hasara şu an gerek yok. Bence menzile de gerek yok. Saldırı hızı arıyoruz ama gelmiyor. Evet, sonunda. Ritüeli kitleyelim. Mühendislikle işimiz yok sonuçta. Sağlık yenilemeyi de alayım, bir tane dursun en azından elimizde. Aslında larva yaratıklarını kesmesek de olur ama yine de keselim çünkü çok fazla hasar yiyeceğiz. Belli olmaz ne olacak. Ya da beklesek mi? Zaten çok az yaratık çıkıyor. Menzilimizi de çok göremiyoruz ama evet, ister istemez kesiyoruz direkt.
Ağaçlar bizim için hayat kurtarıcı. Buna gerek yok. Çevirelim. Buradan %15 saldırı hızı bulmamız lazım ve geldi. Bunu alalım. Çok güzel balık oltası geldi. İşimize yarayacak bir eşya. Saldırı hızı eşyalarını lanetlememiz lazım. Maksimum verimi ancak bu şekilde elde edebiliriz. Kritik de alabiliriz aslında. O da çok etki eder. Güzel, sandık yaratığını da kestik. Ağacı da kestik. Bir ağaç daha çıktı. Onu da kestik. Güzel oldu. Hasarı alalım. Çevirelim. %15 saldırı hızı. Çevirdim tekrar. Bir tane kritik verelim. Kaçınmaya alabiliriz. Keskin mermiyi kilitleyelim, bize lazım olacak. Mayına gerek yok. Bu iki eşyayı kilitleyip yolumuza bir bakalım. Keskin mermi harita temizlememizde çok yardımcı olabilir bundan sonra. Güzel bir tane sandık geldi. Çok güzel, ağaçları da kesmeye devam ediyoruz.
Menzilli hasarını alalım. Çevirelim. Bir tane sağlık işe yarar. Menzilli hasarı. Geri dönüştürme makinesi lanetlenmiş. Alalım bunu. Dedektörü kilitledim. Aslında kaçınmayı alalım. Dedektörü de alalım. Lazer silahını lanetlemeye çalışacağım elite kadar. Devam. Şu an için hasarımız gayet güzel. Evet, gerçekten iyi malzeme topladık. Bakalım saldırı hızı tekrar. Menzilli saldırı hasarı. Fasulye öğretmeni alalım. Madalyayı alabiliriz. Sandık, delici hasarı alalım. Toplama menzili. Can çalmayı alabiliriz. Bu ikisini bir kilitleyelim. Devam. Zaten yaptığımız alışveriş şu an için yeterli. Asıl sıkıntı bir sonraki turda olacak. Umarım lazer silahlar lanetlenir. Evet, gayet güzel. Rahat bir bölüm oluyor. Doğru hamleyi yaptık saldırı hızını arttırarak.
Alalım bunu. Saldırı hızı tekrar. Evet, lazer silahlar lanetlenmiş. Tam da istediğimiz oldu. Şimdi bunu bir tane seviye 3 yapalım. Tekrar bir seviye 3. Delici hasarı arttıralım. Buna şu anda gerek yok. Sağlığı arttıralım. Menzilli hasarı, lanet. Hasarı arttırabiliriz. Kuponu alalım. Devam. Bakalım ne kadar hasar çıkaracağız elite karşı. Evet, düşündüğümden daha uzun sürdü. Yine de başarıyla kestik eliti. Sandık yaratığını da keselim. Çok güzel. Gerçekten çok yüksek saldırı hızlarına ihtiyacımız var. Bir sandık yaratığı daha, onu da keselim. Şu ağacı da keselim. Üçüncü sandık yaratığı çıktı. Onu da kestik. Güzel. Örsü alalım. Bir de iyi bir eşya geldi. Alalım bunu. Çevirelim. Bir tane zırh. Bir zırh daha. Evet, tuhaf hayalet lanetlenmiş. Alalım. Batık çanı kilitleyelim. Belki işe yarar. Hasar, sağlık yenileme, şans tılsımı lanetli geldi. Alalım bunu. Tüketilebilir bonusumuz yok. Delici bonusumuz da 45'miş, artık daha fazla almaya gerek yok. Uzaylı solucanını alalım. Kıpırdamadan durma eşyalarını alacağım. Yeterli bu kadar, devam. Başka kıpırdamadan durma eşyası gelirse onları da lanetlemeye çalışacağım. Şu an için sağlık yenileme ve saldırı hızı var. Zırhı da lanetlemeye çalışıyoruz. Tabi yine zırha güvenemeyeceğiz ama ne olur ne olmaz alalım.
Çok güzel bir tane sandık aldık. İkinci sandık da geldi. Şu sandık yaratığını da keselim. Güzel. Lanet yaratığını da kestik. Güzel oldu. Targidra da alacağım. Kritiğinden dolayı alabiliriz bunu. Saldırı hızı ve kritik. Çevirelim. Menzili arttıralım. <laughs> Evet, 3 eşya lanetlenmiş. Hepsini aldım. Buradan bunları alalım. Teleskopu lanetleyebiliriz. Lazer silahını da lanetleyebiliriz. Bunu da lanetleyelim. Devam. Umarım elit öncesi silahımız lanetlenir. Şu delici hasar eşyasını da, yani keskin mermiyi de bir lanetleyebilirsek iyi olacak. Amacımız onu lanetlemekti. Bir türlü lanetlenmedi hücumlar boyu. Hasar almamaya çok dikkat ediyorum. Zaten az yaratık var. Çok güzel sandığımızı aldık köşedeki ağaçtan. Zırhı alabiliriz. Şansı alalım buradan. Bir tane kritik verelim. Lazer silahı lanetlenmiş, çok güzel. Şimdi menzilli saldırı hasarını alacağım. Bunu alalım. Sevimsiz dişi alalım, yavaşlasın. Üçlü güç. Şimdilik yeterli. Bunu da alalım. Şunu lanetlemeye çalışalım. Bakalım ne oluyor lanetlenince. Evet, çok hızlı oldu. Aldığımız eşyalar ve lanetlediğimiz silahlar işe yaramış. Tabii üçlü güç eşyası %20 fazladan hasar veriyor.
Umarım iyi bir eşya gelir. Evet, o kadar bekledik lavadan çıkmasını. Sadece bir tane tüketilebilir yiyecek düştü. Can çalma ve kaçınma hasar düşürüyor ama alalım neyse. Zırhımızı arttıralım. Çevirdim. Saldırı hızı. Deniz fenerini hiç almayalım ya. Belki şifalı tarıt gelir dedim ama gerek yok. Yenileyelim. Topluluk desteğine bu karakterde bence çok bir ihtiyaç yok. Balık oltası alalım ikinci kez. Yani deniz fenerini almadık ya, üstüne mini fabrika geldi. Şansımız yok. Mini fabrikayı kitlememin sebebi lanetlendiği zaman daha fazla ağaç çıkarıyor. Belki daha fazla eşya düşürebiliriz. 1000 kritik atıyor, gerçekten gayet güzel. Tabi burada öngörmek zor. Yaratık canları çok daha fazla. Muhtemelen elit canları da çok fazladır. Malzemeleri toplayalım. Gayet güzel. Şu an için iki tane de sandığımız oldu. Avcılık kupasını alalım. Şans tılsımı lanetli geldi. Bu sefer de artı 60 şans veriyor. Saldırı hızı, bir tane zırh. Evet, beklediğimiz eşyalar sonunda lanetlendi. Alalım hepsini. Örümcek lanetli geldiği için alacağım. Saldırı hızı da artı 10, hiç fena değil. Çevirelim. Yani bobin olabilir belki. Her bir itme için 2 hasar veriyordu lanetlendiğinde. Artı 9'a çıksa bile %12 hasar verecek. Gerek yok. Lazer silahını alalım. Lanetli geldi. Zırhı alalım. Şimdi bunu alalım. Bunu kilitleyelim. Kritiği alalım. Evet, yeterli bu kadar. Devam. Kaçınmayı zaten fulllemişiz.
Sandığımızı aldık. Yani gerçekten çok eğlenceli bir karakter. Sonsuz koşuda en zevkli karakterlerden biri olabilir bu. Yeni başlayanlar için de aslında ideal bir karakter. Çünkü ne yaptığınızı daha rahat takip edebilirsiniz. Diğer karakterlerde düşmanlar çok fazla olduğu için ortam çok kalabalık oluyor. Evet, iki sandığımızı aldık. Alalım bunu. Elemente gerek yok. Saldırı hızı tekrar. Mini fabrika lanetlendi. Alalım. Şifalıları da alalım. Daha fazla tecrübe puanı gelsin. Şimdi saldırı hızı alalım. Taçı sonra alırız. Çok acil değil zaten taçı almamız. Hatta almayabiliriz bile. 18. hücum. Bir hücum falan kalıyor. Değmez. Sadece lanet bonusu için alınabilir ama ona da gerek yok bence. Pranga'yı da almayalım. Bunu kilitleyelim. Bunu alırız. Bunu da şimdi alalım. Bir kez daha yeniledim. Güzel. Evet, gerçekten aslında çok zor bir elitti. Hasarımız çok yüksek olduğu için sadece rahat bir şekilde kestik. Tarıtlarımız kaç vuruyor acaba? 400 mü vurdu? Ben mi yanlış gördüm? Yok, 20 vuruyormuş tarıtlarımız. Neyse, en azından ağaçları kessinler de. Evet, gerçekten iyi ağaç kestik bu hücumda. 4 sandık var galiba yanlış saymadıysam. Evet. Her bir kritik olasılığı için artı 2 şans sağlıyor. Çok güzel. Menzilli hasarını alalım. Kemik zarı alalım. Buna gerek yok. Çevirelim bakalım. Kritik verelim. Menzilli saldırı. Tecrübe puanı, hasar, zırh, sağlık.
Madalyayı kilitledim. Devam. Malzemeleri toplayalım. 20. hücuma da rahat bir şekilde girelim. Aşağıda 3 tane sandığımız var. 4 oldu bu. 5. sandığımızı da bulduk. Gayet güzel gerçekten. Dış iskeleti alalım. Kritiği var. Evet, sağlık ve şans alıyoruz. Bunu da alalım. Lanet artsın. Şimdi kritiğimiz %28. Saldırı hızı lazım bana. Israrla da gelmiyor. Menzilli gelirse onu da alacağım. O da gelmedi. Menzilli saldırı hızı. Saldırı hızından dolayı tonik alalım. Bunu alalım. Lazer silahlar hepsi 4 herhalde. Aynen. Örsten dolayı. Zırhımız da 22. Menzilli saldırı hasarı. Kritik alalım buradan. Evet. Başka zaten malzeme yetmez almaya. <laughs> Saldırı hızımız 157, menzilli hasarı 22. Hasarımız da 58. Evet, umarım. <laughs> Hasarımız da 600'ün üstünde. Yani lanetli silahlar da 600'ün üstünde. Başlayalım bakalım. Durduğumuz yerde saldırı hızımız çok yüksek. Evet, 10 saniye içinde bitirdik. Çok rahat oldu. Devasa kemer açıldı. Kritik vuruşlar düşmanın mevcut canının %10 oranında bonus hasar verir. Boss ve elitler için %1. Çok iyi bir eşya. Tam da bu karakter için uygun aslında.
Huysuz <laughs> bence çok güçlü bir karakter. Oyundaki en iyi karakterlerden biri. Hem yeni başlayanlar için hem de ileri düzey oyuncular için bence çok zevkli. Hasar arttırmak çok kolay. Tabi aldığınız silaha göre, ben lazer silahıyla oynadığım için sadece saldırı hızını arttırmam yetti. Siz nasıl oynayabilirsiniz başka? Saldırı hızı çok yüksek olan bir silahla oynayabilirsiniz. Ona da sadece hasar verirsiniz. Mesela sadece hasar arttırırsınız. Bu da bir yöntem. Bana bu mantıklı geldiği için ilk defa oynuyorum zaten karakteri. Bu yöntemi tercih ettim. Bugünlük bu kadar diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.